Erzurum'da 700 yıllık yazma eserler Ramazan'a özel ziyarete açıldı. Yazma eserler sergisinde 14. yüzyıla ait eserler yer alıyor.
Yakutiye ilçesinde Tarihi Şeyhler Hamamı olarak bilinen Yazma Eserler Kütüphanesi'nde Ramazan ayına özel bir sergi açıldı. Sergide 12 yazma ve 3 hat levha bulunuyor. Yazma Eserler Kütüphanesi'nin içerisinde 1179'u yazma, 8479'u nadir basma toplam 9658 eser koruma altında tutuluyor. Kütüphanede Ramazan'a özel açılan sergide ise 12 yazma ve 3 hat levha bulunuyor.
Evet, yazma eserleri geldik, gördük. Bayağı ürün, geniş bir yelpazesi var. Çok insanlar gelip burayı görmesi lazım. Gelip görüp bilgilenmesi lazım.
Sergide Mevlana Celaleddin Rumi'den Mesnevi, İbrahim Paşa ve kızına ait vakfiye ile Sultan II. Abdülhamid'e ithafen altın parçaları kullanılarak yazılan Füyuzu Rahmetir Rahman, Fi Vücubi Taatis Sultan eseri de yer alıyor. İçerisinde 500-700 yıllık eserlerin yer aldığı sergi kentte ilk kez açıldı.
Bu tarz eserlerin halka açık olması, bilgilendirilmesi, ziyaret edilmesi çok güzel bir şey. Özellikle de Ramazan'da. Bu tarz şeyler biraz da reklam yapılarak halka indirgenirse, bilgilendirilirse halk, gelir gezerse, bilgi sahibi olursa daha güzel olur.
Yazma Eserler sergisi Ramazan ayı sonuna kadar ziyaretçilerine ücretsiz bir şekilde açık olacak.